Amerikan futbolunu düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Omuzluklar, kasklar, nefes kesen touchdownlar. Peki ya size bu oyunun bildiğimizin çok ötesinde şaşırtıcı ve gizli bir tarihi olduğunu söylesem? Gelin Amerika'nın bu en sevilen sporunun perde arkasına, o gizli kalmış anlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Evet, işte o kritik soru bu. Bu oyun hakkında gerçekten ne kadar bilgiye sahibiz? Topun o tuhaf şeklinden en temel kuralların kökenine kadar inanın bana bu sporun her köşesi sizi şaşırtacak hikayelerle dolu. Bugünkü yolculuğumuzda beş ana durağımız olacak. Önce isimlerin gizemini çözeceğiz, ardından efsanelere ve akıl almaz kural boşluklarına dalacağız. Sonra oyunu baştan yaratan kurallara, tarihin en iyileri tartışmasına ve en sonunda da futbolun o belirsiz geleceğine bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk durağımız isimlerin gizemi. Yani ee, neden bu oyuna bu ismi veriyoruz? Çok basit bir soru gibi duruyor, değil mi? İşte en büyük paradoksla başlayalım. Düşünsenize, topun neredeyse tamamen elle oynandığı bir oyuna neden ayak topu, yani futbol diyoruz? Kulağa pek mantıklı gelmiyor ama cevap aslında tarihin tozlu sayfalarında saklı. Şimdi bakın, olay şu. Futbol kelimesi ilk ortaya çıktığında, yani ta bin beş yüzlerde, bin altı yüzlerde bugünkü anlamıyla kullanılmıyordu. O zamanlar sporlar genelde ikiye ayrılıyordu. At sırtında yapılanlar ve ayakta yapılanlar, yani on foot oynananlar. İşte futbol kelimesi de tam olarak buradan geliyor. Amerikan futbolu da bu kategoriden doğduğu için ismi öyle kalmış. Yani olay topa ayakla vurmak değil, oyunu ayakta oynamak. Ne kadar ilginç değil mi? Peki ya touchdown? O da aslında çok mantıklı. Kökleri Amerikan futbolunun atası olan rugby'ye dayanıyor. Eski rugby'de puan alabilmek için topu rakip takımın sayı bölgesine götürüp fiziksel olarak yere değdirmeniz gerekiyordu. Yani touchdown yapmanız. İşte bu kadar basit. O isim ve hareket olduğu gibi Amerikan futboluna miras kalmış. İsimlerin sırrını çözdük. Şimdi işin biraz daha efsanevi, biraz daha merak uyandıran kısmına geçelim. Efsaneler, mitler ve o akıl almaz kural boşlukları. Bakalım hangisi gerçek, hangisi uydurma? Hadi size klasik bir bilgi yarışması sorusu. Eminim bir yerlerde duymuşsunuzdur. Doğru mu, yanlış mı? N F L topları domuz derisinden yapılır. Bir an için düşünün bakalım. Cevap mı? Tek kelimeyle asla, hiçbir zaman ama hiçbir zaman domuz derisinden yapılmadı. E peki bu pigskin, yani domuz derisi lakabı nereden çıktı o zaman? Sebebi çok ilginç. O en eski ilkel futbol toplarını şişirmek için içine ne koyuyorlardı biliyor musunuz? Domuz mesanesi. Evet, yanlış duymadınız. Topun içi buydu. Dışı hep deriden yapılıyordu ama o pigskin lakabı işte o içindeki parçadan miras kaldı. Olay tamamen içindeymiş yani, dışında değil.
Şimdi sizi bir sayıya götürüyorum. altmış üç. Tam altmış üç yard. Bu, Tom Dempsey'nin attığı efsanevi saha golünün mesafesi. Bir rekor. Ama durun. Bu rekoru tarihe yazdıran şey sadece uzaklığı değil. Asıl hikaye çok daha inanılmaz. Çünkü Tom Dempsey'nin o rekoru kırdığı vuruşu yaptığı ayağında parmakları yoktu. Evet, Dempsey doğuştan sağ ayağında parmakları olmadan dünyaya gelmişti. Bu yüzden de kendisine özel olarak yapılmış ucu küt bir ayakkabı giyiyordu. Ve o rekor vuruşu da o ayakkabıyla yaptı. Sonra ne oldu dersiniz? N F L bu ayakkabının ona haksız bir avantaj sağladığını söyleyip yasakladı. Bugün bile bu kural değişikliği gayri resmi olarak Tom Dempsey kuralı olarak anılır. Düşünsenize, bir insanın azmi bir efsane yaratıyor, bir kural boşluğunu ortaya çıkarıyor ve oyunun kendisini sonsuza dek değiştiriyor. İşte kuralların gücü bu. Gelin şimdi bu oyunun çehresini tamamen değiştiren belki de en önemli kural değişikliğine bakalım. Modern futbolu yaratan o tek ana. Bazen tarihin en büyük devrimleri sessiz sedasız olur. Amerikan futbolu için o devrim bir touchdown falan değil, basit bir kural değişikliğiydi. bin dokuz yüz elli yılına kadar oyuncu değişikliği hakkı çok sınırlıydı. Yani bir oyuncu hem hücumda oynamak zorundaydı hem de savunmada. Nefes alacak vakit yok. Ama bin dokuz yüz ellide sınırsız oyuncu değişikliği hakkı geldi ve bir anda her şey değişti. Artık takımlar hücum takımı, savunma takımı diye ikiye ayrıldı. Oyuncular tek bir pozisyonda sadece kendi işlerinde uzmanlaşmaya başladı. İşte o an, tam o an bugün bildiğimiz modern futbol doğdu. Tabii ki bu tek bir an değildi, bir süreçti. bin sekiz yüz seksenlerde Walter Camp diye bir adam topa sahip olma konseptini oyuna sokarak temelleri attı. bin dokuz yüz otuz üçte pas kuralları oyunu daha heyecanlı hale getirmek için değiştirildi. Ve günümüzde bildiğiniz gibi kurallar sürekli olarak özellikle de oyuncu güvenliğini artırmak için gelişmeye devam ediyor. Kuralları anladık. Şimdi gelelim her sporun en hararetli konusuna. Kim en iyisi? Efsanelerin arkasındaki o soğuk, net rakamlara bir bakalım. Elbette tüm zamanların en iyisi, yani GOAT tartışması. Bugünlerde herkes Patrick Mahomes'u konuşuyor, değil mi? Adam kendi neslinin en iyisi. Şimdiden üç şampiyonluğu var. Ama işin öbür tarafında Tom Brady gerçeği var. yedi, evet tam yedi Super Bowl yüzüğü. Pas rekorları, touchdownlar, kazanılan maçlar say say bitmez. Mahomes'un o seviyeye gelip gelmeyeceğini zaman gösterecek ama şu an için Brady'nin tahtı çok sağlam görünüyor. Bazı rekorlar var ki kırılması imkansız gibi. Düşünsenize, quarterback Brett Favre sakatlanmadan, ceza almadan tam iki yüz doksan yedi maç üst üste sahaya ilk on birde çıkmış. Ya da George Blanda'nın tam yirmi altı sezon boyunca profesyonel oynaması veya efsane Jerry Rice'ın kariyerinde kırdığı otuz altı farklı rekor. Günümüzün bu yıpratıcı futbolunda bu demir adam rekorlarına yaklaşmak bile hayal gibi.
Bu rakamlar da imkansızın mümkün olduğunu gösteriyor. Bakın, normal sezonda Vikings'in tam otuz üç sayı geriden gelip kazanması, playoff'larda Bills'in otuz iki sayı geriden gelerek yaptığı o mucizevi dönüş ve tabii ki Super Bowl, Patriots'ın yirmi beş sayı gerideyken maçı çevirip şampiyon olması. İşte bu yüzden bu sporu seviyoruz. Son düdük çalmadan asla ama asla pes etmek yok. Geçmişe baktık, efsaneleri andık. Şimdi de geleceğe, biraz daha karanlık bir alana bakalım. Futbolun henüz yazılmamış geleceğine ve sporun yüzleşmek zorunda olduğu o büyük varoluşsal soruya. Ve futbolun geleceğinin üzerindeki o en büyük gölgenin üç harflik bir adı var, C T E, yani kronik travmatik ensefalopati. Bu, oyun sırasında alınan sayısız darbenin, sarsıntının beyinde yol açtığı ve zamanla kötüleşen bir hastalık. Tabii ki lig bunu ciddiye alıyor, kask teknolojisi gelişiyor, kurallar değişiyor ama temel sorun hala orada duruyor. Tehlike oyunun doğasının ta kendisinde. Bu da bizi en temel, en can alıcı soruya getiriyor. Özünde bu kadar şiddetli çarpışmalara dayanan bir spor, günün birinde gerçekten güvenli olabilir mi? İşte bu, cevabı henüz kimsenin bilmediği, futbolun kaderini belirleyecek olan o büyük soru.